Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Elif? Anlat bakalım.
Kek.
Kek yapıyoruz. Evet, kekimize başlayacağız şimdi.
Hadi başlayalım.
Dur, başlayacağız. Gel bakalım sofranın içine doğru.
Yapayım.
Tamam.
Kırıldı.
Birazcık daha, birazcık daha vur. Vur biraz daha. Vur. Tamam, şimdi ortadan ikiye ayır. <gasps> Kabukları girdi.
Kabukları da
Bekle. Bekle. At onu kenarına.
Kabukları da girdi ya.
Kız kabuklu mu yedireceğim bize? Bekle.
Ya ben bunu kontrol patlatmaya çalıştım.
Patlatmayacaksın onu. Kenarından kıracaksın, ortadan ikiye ayıracaksın.
Ben ortadan ikiye ayırmaya çalıştım zaten. Elimizi yıkadığımız iyi olmuş. Böyle pis ellerle yumurtaya dokunamazdık.
Tamam. Şimdi diğerini al kır.
İnşallah güzel kırarım bu sefer.
Bir tane ben göstereyim mi?
Hadi göster. Zaten bir tane daha var.
Bak ne kadar kırdım. Bak şimdi.
Elim birazcık kirlendi ama.
Gördün mü?
Evet.
Öyle kır.
Bir tane daha var zaten.
Tamam, onu da kır.
Ama sen
Ortasından kırıyorsun. Ortasından kırman lazım şuradan. Vur buraya. Vur buraya. Tamam. Şuradan ayıracaksın. Heh, buraya doğru. Hadi.
Patlayacak gibi geliyor. Sen ay ben patlatırım.
Tamam.
Elini sofraya sürüyorum.
İnşallah kabuk girmedi. Ayıkladım çoğunu. Şimdi ne yapıyoruz?
Zaten de beyazlık gözüküyor.
<laughs> Şimdi ilk önce bunu çırpacağız. Tut bakalım, ben bunu çırpayım.
Ben çırpacağım.
Tut bunu. Bekle. Çalıştırma. Bekle. Şuradan çal. Çalıştır. Çalıştır. Çırp. Çırp çırp. Ben sana destek. Sen çırp yap.
Tam basmayınca olmuyor.
Yavaş. Evet. Bunun püf noktası neymiş? Ben söylemiştim sana. Çok fazla çırpmak. Dur bakalım. Dur dur. Söyle bakayım neymiş bunun püf noktası?
Çırpmak.
Ne kadar çok?
Çok şeker.
Şimdi şekeri koyman lazım. Göster bu şeker diye.
Şeker.
Gösterirken dökme. <laughs> Dök hadi buraya. Dök hepsini hepsini. Dök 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 dök. Tamam. Şunları kenarıya ayıralım.
Şimdi bunları mı çırpacağız? Çırpacağız.
Evet, bunu al bakalım sen çırp. Yavaş. Basılı tut ona. Basılı tutman lazım. Kızını oynatmayın.
Ya elimi oynatıyorum işte.
Bak.
Tamam, ben yapacağım.
Yap bakalım.
Böyle mi?
Bak bir dakika. Basma. Sakın basma.
Ya ben ilk defa yapıyorum.
Tamam, sakın basma bir. Basma bir.
Basmıyorum.
Böyle yaparsan her yere fışkırtır. Dik tut. Tamam mı? Yaparken. İki eline tutarsan daha rahat yaparsın. Bir eline buradan alttan tut, ben sana tabağı tutacağım. Hayır, burasından değil. Şu. Buradan tut. Hı. Çok bastırma. Çok bastırma, çevir böyle. Hı.
Oldu gibi ya.
Daha da kabarması lazım.
Ya ben ilk defa yapıyorum. Nereden bileyim?
<laughs>
Mustafa Eylül teyze yardım etmişti.
Öyle mi? Çık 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 çık.
Ama çırpmamıştı.
Ver bakalım birazcık da ben.
İnşallah sesler rahatsız olmuyorsunuzdur.
Ne dedi bir daha de?
İnşallah sesler rahatsız olmuyorsunuzdur.
Evet, şimdi ne koymamız gerekiyor biliyor musun?
Süt.
Evet. Koy bakalım.
Süt alayım şöyle dökmeden.
Dur, yağ dökeceğim şimdi onu alırım.
Dökebileyim.
Hayır, öyle Yere dökülür. Şuraya getir. Hayır hayır. Şimdi. Yarısını yere döktüm.
Birazcık dökmüş olabilirim.
Al karıştır bakalım.
En azından gıt gıt gıt.
Ama bak çünkü böyle döktüğünde aşağı kayıyor. Bu direkt böyle dökersen hepsi yere dökülür. Çırp bakalım güzel.
Çırpmayı öğrendim bile.
Çırpıyoruz.
Neden? Neden söyleyeyim? Neden döküyor? Şey döküyor.
Şimdi yağımızı dökmen lazım. Yağ dök. Yani direkt öyle dök bakalım. Dök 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 dök. Koy bakalım bardağı yerine. Galiba kabı değiştireceğiz çünkü unu koyarsak kekimiz dökülür. Al bakalım sen de çırp.
Onu al, onu oradan dökeceğiz değil mi?
Unun üstüne dökeceğiz mecburen. Sığmaz çünkü dökülebilir bu.
Demek ki öğreniyor gibi.
Bu tarafa doğru çek. Şimdi Elif ne yapacağız biliyor musun?
Efendim, ne yapacağız?
Neylerimizi koymadık biliyor musun? Kabartma tozu ve vanilya.
Aa, kabartma tozu. Ver kabartayım.
Ama dur en son onlar. İlk önce unumuz. Unumuz da bu arada neymiş?
Un az döktük.
Elenmiş un. Elenmeden koyarsak kek güzel olmaz.
Eleyim mi ben?
Şimdi bu kaba şey olacağı için, sığmayacağı için.
Az dökelim.
Hayır dur. Kap değişikliğine gideceğiz.
Duydun mu? Diye bir ses geldi.
Duymadım. Şimdi unun içine un dökeceğiz çünkü kabımız, evet kabımız çok küçük kaldı.
Maalesef onun içine dökeceğiz. Evet, sığmıyor.
Şöyle yapacağız. Buna bile sığmadı bakın arkadaşlar.
O kadar çok yaptık yani.
Evet. Çok kabarttık ki olması gereken kabarıklığı bu. Evet. Şimdi unlu bir şekilde çırpıyoruz.
Hadi ben çırpayım ne olur.
Al çırp bakalım. Turboya basma sakın. Çok şey sıçratır araya.
Turbo mu? Ya bu daha bol ya.
Tamam hadi. Ver bana. Ben yapayım. Bak un aldığı içine katılaştı ondan. Çırptım.
Daha kalın
Şunu al bakayım sen düzgünce bir çırp, ben fırını açacağım. Yok hayır turboya basma.
Turboya basmayacağım.
Bir de yan yapma sakın. Titriyor. Dik, dik tut. Geliyorum hemen arkadaşlar.
Cennet ablam fırını açmaya gidiyor.
Geri geldim.
Yaptım Cennet abla. Katılaştı iyice.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi kekimiz hazır. Kekimizi çıkartıyoruz. Elif dikkat ediyorsun.
Tamam. Şöyle kenara geçeyim. Kim kek aldığımı.
Şunu dur, sen kapatma. Kekimiz böyle.
Kapatmıyorum. Evet, çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar.
Çok güzel görünüyor.
Dokunma sakın.
Dokunmayacağım, sadece bakacağım.
Şimdi bunu ters çevirelim.
Ters çevireyim. Tersini çok merak ediyorum.
Ama ilk önce
Ne alacaksın? Ha, bıçak.
şöyle kenarlarına.
Evet, yoksa yapışıp kalır. Biz video önce yağı sürdük çünkü.
Evet. Şimdi evet.
Hadi bakalım keke bakalım. Açılmıyor.
<laughs> Çık çık çık, sıcak.
Ay çok güzel. Çıktı.
Kız bu tam zebra olamamış.
Evet, çok
Ama o yine de güzel olmuş. Şimdi kesip tadına bakalım.
tamam. Çok merak ediyorum tadını.
Çok sıcak ama dikkat edelim.
Tamam. Aa, içi aslında zebra gibi olmuş.
Böyle arkadaşlar. Oh, çok sıcak.
Melek yengemin bizim gezide yaptığı pastaya benziyor.
Onu da ben yapmıştım.
Nasıl?
Galiba ben yapmıştım.
Buna benziyordu.
Evet. Böyle arkadaşlar. Soğumaz.
Çok güzel. İçini göster.
Soğusun. İçini gösterelim. Şöyle tutamıyorum. Çok sıcak.
Ver ben tutayım.
Çok sıcak. Sen nasıl? İçi böyle.
Tutarım ben. Seni tutamadığını tutarım ben.
Sıcak.